Hepinize selamlar dostlar. Ben Arda Müsel beraber kaldığımız yerden Warband'in ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Ve ikinci bölümle karşınızdayız. Bunu da ekleyeyim. Bu birinci videonun ardından çekiyorum. Dersim bitti. Oturdum. İkinci, birinci bölümün ardından ikinci bölüm gelecek. Direkt yayınlayacağım bunu da. Oo, yorulduk. Yorucu bugün. Aslında oturduğum yerden ders çektim. Hayır, hiç yorulmadım. Böyle geliştirelim. Osmanlı Garibi. Full attı yapacağım I Q. Şimdi kendime çok seksi. Çok seksiyim. Oo, kasmış, kastı da bir, bir kastı. Evet. Neyse, C T R Space yapınca. Ay, unuttuk lan seni. Biz Fatih Sultan Mehmet'e görevini vermeyi unuttuk. Yapmadık mı? What? Aa, unutmuşuz. Şu an F P S drop'u yaşıyorum. <clears throat> on bir, dokuz, on, bayağı bir düşüyor F P S. Saatlerimiz olmuş otuz yedi. Verdik saati. Sultan Mehmet burada mıydı? Eksi iki ne be paşam? Paşam eksi iki ne ya? Oo, hop böyle yapalım. Yani yakalayacağımız için. Yaparım ama hileyle. Hileyle yaparım. Ve hileyle yapacağım da. Allah'ım geçe zırhlı ne ya? Ayak işi yapıyoruz resmen. Alır kendime de katabilirdim bunları. Para bok amına koyayım sonuçta. Gireriz Yeniçeri ocağına. Hop. Alırız, basarız parayı, alırız adamı.
Hı. Şöyle de çıkalım. Oh, oh. Bunların ikisi bizimmiş lan. Desenize. dört ulufeci. Şöyle şunları altı koyalım da. Bak bak bak. yirmi dörtten sıfır beşe düştü F P S. Yine yine mi? Yine mi ya? Yine galiba şeye düştük. Ee, pusuya. Hmm, gözüm ağrımış. Gelin lan kelleşler. Yavaş vurun lan ayılar. Hadi gel kapışak. Hadi gel kapışak. Hadi gel kapışak. Sana yürüyerek otur. Yo, sana havalı bir şekilde vuracağım. Oh. Kaçat. Gördünüz mü? İşte böyle sikerler. Bu Warband beni bozuyor moruk. Warband beni bozuyor. Bu ne? E B'sinin ki. E B'sinin ki. Defol. Defol, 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 defol. Çıktır ol git, çıktır ol git. Gitti lan. Oh, ucuz yırttık. Az kalsın çükümüz donumuz alacaktı. Beni burada sıkıştırırlarsa yarra kökünden. Niye gitmedik? Şöyle yavaş yavaş gidelim de. sıfır nokta bir, beş nokta dört yakalarsa yarraydım. Yakalarsa yarraydım, yakalarsa yarraydım. Yakalayamadılar. Hmm. Bu adam Prensin memleketinin arasında anlaşmazlık paktı mı ne öyle bir şey imzalamış. Okuyamadım tam. Sizi de döveceğimiz günler gelecek. Anadolu haydutları. Bazen basamıyorum. Çok sinir oluyorum ama işte. Ne F P S drop'u yemeden.
Ay, silahlara bakalım. on altı al. Al, al paşam al. Kulun köpeğin olsun. otuz üç, otuz dokuz, otuz dokuz, yirmi dört bu daha iyi. Hmm. Uzunlara bakalım. Ya yetmiş bir diyorsun da elli sekiz zırhına yürüyemezsin ki oldu amına koyayım. Neyse alalım ya. Ha, Fatih'in atını. Ha işte bu be. Fatih'in atı be. Nasıl elli beş otuz be. Üf. Felaket felaket. Buradan bir de Fatih'in atı çıkar. Oku çıkarsa yarra kökünden yiyeceğim. Vallahi şeyin üstüne oturum diyeceğim ama bakmayacağım bu yüzden. <laughs> Yani Edirne ne bereketli yermiş. Edirne'de Edirne yalnız ha. Edirnelilere selam olsun. Buradan az kavga mı etsek birileriyle ya? Birilerine geçirsem mi ya? Neden böyle uğraşıyorum ki ben? Aman koyayım. Şöyle bir şey yapabilirim. Sadece adam toparlamak için. Gayet iyi olur aslında. Ben full atlıdan ordu kuracağım ya. Şimdi nereye gitsek? Şöyle ebesinin amına gidelim. Az hile yapalım. Şuraya bile böyle gideceğim amına koyayım. Çok uğraşamam. Yeminle uğraşamam ya. Yine battı. Burada oruçlulara Allah kabul etsin diyeyim. Ne diyeyim? Neden böyle dedim? Çünkü birazdan su içebilirim. Çok susadım. Ve ben oruçlu değilim, tekrar söylüyorum. Hastalıktan dolayı oruç tutamıyorum. Ya, belirli bir hastalık değil bu. Nasıl desem size? Bir saniye söyleyeceğim. İlaç kullanıyorum ki belirli nedenlerden dolayı, bu yüzden. Kimse bana küfür etmesin yorumlarda.
Şarkı ağzıma takıldı. Ay benim ağzıma cidden çok kötü takıldı. Şuradan da biraz adam toparladım. Hey. Vallahi kafanıza binerim. Vallahi kafanıza binerim. Vallahi kafana binerim. Hiç umurumda bile olmaz. Ananı atlarım. Senin ananı atlamaya geldim la. <laughs> yüz on beş kişiyiz. Allah, bu beni sevindirdi işte. Hadi bakalım. Oyunda bir açılsın da. Açıldı be. Hadi savaşa. Ben yanlış yere konumla. Fatih'in altı da ne kadar hızlıymış ya mübarek. İkileri burada tutsam Yeniçeri zırhlısını iki olarak kim adlandırdı? Yani onu çok merak ediyorum şu an. Niye iki demiş? Niye okçular okçu gibi gözüküyor bunlar? Okçu değiller ki. Fatih'in İstanbul'u devletti yaştasın. Dın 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 dın. Sönmez kocaman. Ananızın tövbe bir İstiklal Marşı da okutturmadınız ha. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzer sancak. Sen ananı <gasps> hile yaptım. Lan yanlışlıkla hile yaptım ama öldüm. Yarrağı yedik. Abi kontrol açılmıyor. Allah arkadaşlar kimse kusura bakmasın, ben adam kaybedemem. Saatten sonra. Ya bir saniye. Şunu fulle amına koyayım. Fulle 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 dönüyor musun? Dönmüyor musun? Dönüyorsun değil mi? Dönmüyor. Burada oyuncunun olsun kolaydı lan. Kolay ne? Yani ağzınıza sıçarım ha. Sen kime ok atıyorsun? Hayırdır pis köpek. Allah aşkına biz yüz on beş kişiydik. Köylülerle beraber mi yüz on beş kişiydik? Askerlerim de daha gelişmemişti. Doğru ya. Eee bug'a mı girdi oyun?
Eee Eee Ben bu işi anlamadım ki moruk. Adamlarımız gelişmişti. Adama kafa tuttuk ya la. Bir de adam bak. Ta şuradan gelip şurayı alamıyor. Orospu çocuğuna bak ya. Topla adam amına koyayım. Topla, sıçacağım ben bunların çarşında. İlk kalemi bunlardan alacağım. Adam topla adam. Bana adam ver. Koş Yeniçeri ocağına. Allah kahretsin. Koş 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 koş. Şuradan da adam alalım. Karaman. Ha tamam. Dedim Karamanoğlu gelmiş. Kaç diyecektim. yüz... Vallahi yüz yirmi beş kişiye bile dalarım şu an. Köyümü rahat bırakın piçler. Az kalsın bu arada hile yapmasam <laughs> sikiliyorduk. Onun farkındayım. Sessiz olun. Konuşmayın. Hile yaptım farkındayım. Ama ne yapayım? Amımıza koyuyorlar. Adamların niye bu kadar güçlü bunları? İşte işte geliyor özel harekat. iki nokta sıfır bir zırh veriyor. O ağırlık veriyor. Üf. Look işte zırhı. İşte geliyor özel harekat. Kam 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 kuvvet. Sosis al. Sosis sosis. Adamlar kendilerinkini yemekten yani gitsinler etten sosis yesinler. Değil mi? Ebesinin namına gitmeyelim de. Gelir ayak. İşte geliyor. Özel harekat. İşte geliyor. Özel harekat. Kontrol T mi açtım abi? En iyi çocuğu ocağına git. Ocağı gez. Bir esneyim de. Bakın şimdi hıza bakın hıza. Oo, bu sensitivity çok. Bu sensitivity çok. Helal lan sana.
Şöyle gidelim, asker takviyesi. Yeniçeri Acemi, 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 Acemi. Ver parayı ver. Acıma, acıma kulu köpeğe, acıma. Hıçat. on altı dakika olmuş, yirmi dakika olsun video atacağım. Tamam lan, bu kadar yeter amına koyayım. Kaç adam almışız? Hala evesinin amına anam almışız diyecektik, doğru demiş. Hileye başvursam mı? Bilemiyorum. Hadi başvuralım amına koyayım. Hadi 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 hadi. Tamam, yeter bu kadar. Haritadaki hızım kaç benim? üç nokta beşe düşmüş. Ben gelmişken azıcık dinlenek be. Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Evde kal dileğiyle bu virüs günlerimizi evde kalın, sağlıklı kalın. Ve oyun oynayın, derslerinizi çalışın. Ve sağ ve bir saldırmazlık paktı geldi. Büyük ihtimalle hepsi Osmanlı'da olacak. Neyse, hadi iyi günler. Kendinize iyi bakın. Bay bay.